Ezu billahi inne Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine amenu ve amilus salihati lenukeffiren anhum seyyiatihim ve lenedhiyennehum ahsene lezi kanu yamelun. Ve vesaynel insane bi validehi husna ve in cahidake li tushrike bi ma leyse leke bihi ilmun fe la tutihuma ileyye mecihukum fe yunebbiukum bi ma kuntum tamelun. Ve lezine aminu amleu sallihat ile nutilan nefem ve min el nashimeyi kulu aminna billahi feyza uziyafillahi jale fit neten nasikaza billah ve lein jaa enasrumirabbikele kulu ne illaküm ne meyaküm evle ishallaah bi aleme bi mafi sudur il alemine ve le yalemenallahul lezine aminu ve le yalemenel munaasikine ve kale lezine keferu lillezine aminu tsebiyu sebilene ve nahmil natayeküm ve ma hum bihamiline min min şey innehum le ve yahmilun eskalehum eskalem eskalihim ve liyuselunne yemel kıyameti amma kanu yefterun ve le kader senna nuhan ila kamihi hamsine ama Fehaze humut ve hum zalimun. Sadakallahu lazim.